Bence şey yapalım.
Karşıya geçelim.
Neredesin?
Karşıya gel karşıya.
Ee, yan, yangın merdiveninden gidelim.
Arkandayım.
Gemiye bırakalım. Ana girişten girelim. Ne diyorsunuz? Burada bitmiştir loot.
Olur olur.
Şuraya da bakalım. Gel şuraya da bakalım gel.
Neredesin? Tamam. Oraya da bakalım.
Telsiziniz açık mı?
Kapalı yakınız ya. Duyuyorum sen seni.
Benim, aynen benim de kapalı.
Ben buradan atlamam aga. Gel.
Deneyeyim mi?
Bırakalım. Deneme boş ver gel.
Dene bakalım, dene bir dene. Gittin oraya kadar dene.
Şey yok, karanlık denemeyelim. Etrafını görmüyoruz.
Gel gel.
Işık olsa denerdim. Bırak adam gel.
O aldıklarımızı götürelim. Şu paketleri açayım.
Ana girişten bir daha girelim.
Çok içimde kaldı. Ben deneyeceğim. Alın şunu. Şunu alın.
Ya oğlum.
Işık olsa denerdim. Tel Bırak adam.
Ya bir kapan Allah'ın cezası dur.
O aldıklarımızı götürelim. Telsiz açık dursun.
Telsiz verdi ki bana.
Ya.
Bırak adam.
Efendim?
Karanlık göremiyoruz.
Yo, görüyorum.
E ne var ileride göremeyeceğim.
Kapı var.
Aç bakayım. Alo Eren adam.
Tamam ben götürüyorum artık.
Burada hiçbir şey yok.
Tamam gel. Bir şey yokmuş gel. Attım buraya. Aldık geliyoruz. Kapatayım mı? Neredesin?
Ee, burada bir şey var.
Aa sümük var, arkanda sümük var. Gel. Niye gidiyorsun? Arkanda sümük var diyorum.
Oo.
Allah Allah. Çıkış.
Ne bileyim ben merak ettim.
Çıkış nerede? Aşağıda mı?
Aşağıda aşağıda.
Burada bir şey var mı? Bakalım bir daha. Çıkış nerede?
Buradan geldik zaten.
Ya bir sus Allah aşkına yayın ya. Kapatıyorum ben yayını. Alta, alta atmıştım ben şeyleri.
Alo.
Alo. Alo. Alta atmıştım ben crapları.
Eren neredesin?
Girdim girdim şeyde. Butikte. Geminin etrafında bir şey yok şu an. Sizin etrafınızda da bir şey yok.
Gel kenara bırakalım bunları.
Girdim girdim şey.
Sonra götür.
Scrapleri aldık geliyoruz.
Ee, kırklık bir şey çıktı, eşya çıktı.
Saat gece sekiz mi?
Hediye paketi.
Niye attın?
Gemide misin sen?
Gemideyim ben.
Gitme gitme, bence gitme. Eren adam alsın, biz burada şey yapalım.
Gel gel bir şey yok. Ya bir daha gireriz gel.
Bir şeyler daha buluruz.
Tamam atıyorum buraya.
Geliyorsunuz mu?
Yok yok sen bunları koy. At onu aşağı.
Bence iki kişi biz yapıyoruz ya.
At onu aşağı. At at. Nereye at? Eren,
Geliyorsunuz mu?
Yok, gelmeyeceğiz. Dediğim anda yanlışlıkla aşağı.
Eren adam sana attım burada.
Ben uzağım.
Dışarı çık. Scrap attım bunları al.
Dışarı mı?
Bak burada. Çok çık. Bak burada scraplar var ya, iki tane onları taşı ya. Ama bir saat var. Girişe, girişe bakalım hızlıca şey yapalım.
Lan ses geliyor.
Burak adam.
Efendim?
Neredesin? Gel arkandayım.
Yukarıdayım.
Hızlıca girelim çıkalım.
Yaratık var burada. Yaratık var burada. Çıkalım.
Öldü galiba.
Bayağı büyük bir şey var.
Ya hızlıca tarıyoruz. Anam çık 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 çık. Gel gel biz geliyoruz lan adam.
Oo, ödüm koptu.
<laughs> Geliyoruz biz. Saat gece olmuş.
Boş ver boş ver, gemi gemi.
Dur sistemle birlikte. Sessiz. Oha. Şş, ses çıkarma, ses çıkarma. Gel benimle gel.
Eğil eğil eğil.
Az siktir öldü. Gel gel.
Aa, ruhumu teslim ediyordum.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
İçeri kadar girdi.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Burak adam. Kapıyı aç. Burak adam neredesin? Ölmüşüm bak bak.
Bakıyorum yaşıyor mu diye. Kıpırdamıyor galiba.
Burak adam. Ben seni öldüm sandım. Burak adam.
Hareket yok Burak adamda. Sen şu yol üstündeki şey loot'u aldın mı?
Yo.
Almadı, alamadım ben. Yaratık geldi.
Tamam bakıyorum. Yaratık nerede?
Dışarıda bir şeyler var.
Tamam bunu atıyorum, koşturacağım. Yok ki burada. Ha buradaymış.
İki tane... Aa, otopilot, otopilot, otopilot.
Al şunu, al şunu. Ağzına sıçayım. Ama. <laughs> Sen nasıl öldün ya?
Yaz adam.
Ya o şey çıktı ya. Yeraltı canavarı var ya. O yedi beni.
Allah Allah.
Yaz adam tam gitti almaya şeyi.
Oo. Ulan otopilot çalıştı, ağzına sıçayım ya. Beni ölüme gönderdi adam. Uf, dans.
Neyse tam dur.
Ben şey atmıştım değil mi sana telsizi?
Şeyim bende. Al, aha, al.
Aynen. Yer solucan çıkmış adama.
Ya o değil de beni yiyen yeraltı canavarı yedi ya. Böyle olmuyor.
Aga be. O zaman da deni, deni, yine gidiyorum direkt.
Di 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 di.
Kapattım.
Önce ışıklı yerden gidelim. O bize info versin.
Aynen. Geliyorum.
Scrape'le alakalı.
Şey bizi Burak adam bizi izle, scraplerin olduğu yeri söyle, açık bırakıyorum şu an.
Burada hiç yok.
Yaş olduğumuz yerde yok şu an. Aşağı inelim.
Aşağı mı yine?
Yok, burası boş. Öbür tarafa gideceğiz.
Ha burada bir şey var.
Large. Onu koy direkt.
Burada.
Ben karşıya geçmeye çalışayım. Şuraya bakayım ilk. Burada bir şey yok. Karşıya geçeceğiz. Burak adama söyle gelip alsın.
Orada bir tane daha varmış.
Allah Allah. Bakarız. Sen onu koy. Ben bakıp geleyim. Koyma, at oraya. Burak adam gelsin alsın.
Burak adam aşağı attım, bunu alıp gemiye getirebilir misin?
Bir tane daha varmış. Ben görmüyorum.
Devam ediyoruz bak şeyde attım o geçiş olma canavar falan gelmeden al.
Bir tane daha yok gibi. Nerede ki? Hangi odadaymış acaba?
Ya yok. Acil çıkışa mı girelim? Şuradan atlamaya mı deneyelim?
Oradan atlayalım. Gel atlarız. Sıkıntı yok. Da ben ikinci scrap'ı görmedim.
Burak gerçekten şu an şey almaya gittin herhalde.
Sen sen ruhunu mu tes teslim ettin at- atlarken?
Yok canım. Burada bir şey yok.
<laughs> Sanki <gasps> dedim böyle. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum, farkında olmadım demiş olabilir.
İkinci scrap var dedi sanki Burak adam da.
Ha şurada var bir tane.
Ne? Büyük mü?
Envanter almalı. Küçük.
Da güzel.
Geliyor. Var mı etrafımızda bir şey? Beni mi izliyor? Burası mı?
Var mıymış?
Benim oda var burada.
Geliyorum. Neredesin?
Anahtarı da buldum.
Burada mı mıymış? Aa burada. Vida.
Ha, ha bak orada var.
Aldım.
Ben de buldum. İki tane var şu an envanter. Dönelim mi?
Al şunu. Bir tane daha bulalım varsa. Uu.
Al anahtar al.
Tamam, bir tane daha arayalım. Küçük bir şey varsa.
Benim enva- envanter dolu şu an benim eski.
Bir şey var mıymış etrafta? Ona göre dönelim.
Bir şey var mı şu an etrafta?
Bir şey yoksa acil çıkışa gidelim.
Ben atlayabilir miyim buradan?
Atlarsın. E, fulle mi şeyin?
Zıplayıp mı koşayım yoksa koşup mu zıplayayım?
Koş zıpla.
Oy çok korktum.
Ben de çok korktum.
Atlama yaptım, ödüm koptu. Ben gideyim bence bir telsizi de fullleyeyim. Yarılandı telsiz.
Ben de geleyim ya. Bekleyeceğim zaten seni. Ben de fullleyeceğim. Ses mi geldi arkadan? Tamam.
Bilmiyorum. Haydi bakalım yazalım.
Stamina doldur da bir anda canavar çıkarsa.
Dolduruyor. Biraz yavaş doluyor ama olsun.
Ben full. Hadi girelim. Tövbe bismillah.
Ulan senden korktum ya.
Ee, telsiz aç.
Açtım telsiz, telsizi açtım.
Var mı scrap? Aa, bir tane var. Götürüyorum. Bunu alalım elimize, bakalım bir tane daha.
Ha bir tane bulduk.
Sen al bunu. Aç aç. Işıkları aç.
Işıklar mı? Açılıyor mu bir yer?
Yok.
Var mı etrafta scrap?
Onu bıraktım burada. Ha, tamam dur bir dakika arkamızda.
Bıraktım.
Bir bakalım biraz.
Abi büyük yer var.
Scrap görüyor musun?
Büyük yer var. Dur buraya bakalım, kaçalım. Geri kaç, geri kaç.
Allah. Tamam tamam çık çık çık, canavar var.
Kaç. Tamam. Ee, görüşürüz.
Aynen yaratık var.
Al scrap'i kaç. Al scrap'i kaç. Evet. Delikanlılık bu kadar.
Alsana. Şunu alsana. Ben konuşayım onunla.
<laughs> Bir adam dans ediyor.
Ee, şey yapalım, bitirelim mi günü?
Delikanlılık bu kadar. Ben onu gördükten sonra bir daha siksen gitmiyorum. Bir sürü loot vardır ama. Aa, bir şey var. Uçuyor bir şey.
Bakıyorum bakıyorum. Kuş var.
Ne o? O ne yapıyor acaba?
Bu ne lan, yerde bir şey var.
O ne lan? E, zehirli bir şey galiba.
Neyse atladım.
Parazit galiba.
Arı falan var herhalde.
Arı kovan o zaman. Bende bir tane anahtar var, haberin olsun.
Tersi kapalı şu an. Tamam.
Geliyorum, bekle beni. Bekle beni.
Diyorum.
Neredesin? Geldim.
Gel düz git. Ha, gel gel. Depo var burada. Tam depoyu bulduk.
Büyük loot var. Bunları götüren bence er- gelmesin boşuna, gel.
Aha.
Yakın zaten.
Atalım.
Yarısına kadar götürelim, geri dönelim.
Ben buraya atıyorum direkt, yeniliyorum bir daha.
Ha, tamam tamam. Atamadım.
Vallahi atar mısın şunu?
Söyle. Gel acilden çıkalım.
Burak adam loot'u bıraktık tam karşısına.
Acilden gidelim. Gel. Tarayalım, burada loot olabilir.
Aha.
Var mı?
Aynı yer değil değil mi?
Yok.
Aa.
Loot var mı?
Döndüm Burak adam, bir baksana loot var mı?
Dönmüş dönmüş.
Ha tamam var.
Küçük mü?
Aldım bir tane. Ha, küçük.
Tamam gidiyorum. Yukarı bakalım. Ha var.
Ha var burada da bir tane yukarıda.
Büyük. Dışarı çıkartıyorum.
Tamam ben hafif ilerliyorum.
Aa, elimde şey varken fener açık mı? Aynen fener açık.
Ha gördüm.
Alo? Alo?
Tam dur dönüyorum.
Var mı başka loot?
Orada varmış bir tane. Sen mi bıraktın? Yazadan bırakmış herhalde.
Bıraktım ben acil şeye.
Yazadan bırakmış.
Var mı yukarıda? Gitti mi burası? Yok.
Ben aldım iki tane daha ama iki tane var şu an üstünde. Ha buraya geldik ana girişe.
Bura nere? Exit çıkış. Ne yapalım?
Bir bakınıyorum şu anda. Yakında scrap var mı? C ikiyi kapattım.
C ikiyi aç. C ikide C ikide şey var mı? Sorsana scrap.
Bak şu an olduğumuz yerde scrap, scrap var mı? Yoksa direkt döneceğiz. Gel dönelim, gel dönelim. Tam dönüyoruz biz.
Acil çıkışa gidelim o zaman. Aşağıda mıydı?
Şu an iki tane loot var üstünde, bir tane de büyük motor var. Dönelim bence, gerek yok.
Aynen. Motoru ben alayım. Galiba stamina azalıyor ona göre.
Aynen motoru sen al, benim üstüm dolu.
Üç tane eşya var ya şeyle.
Aynen, fall damage varmış. Saat on iki aslında. Bir daha dönebiliriz. Ne diyorsun?
Gerek var mı?
Bakalım bir ne kadar şey varmış. Eşya varmış.
Tam bir bakarız. Açık açık yaz. Dönüyoruz şimdi bir bakalım şeye bakacağız.
Şurada bir şey var. Dikkat et ona.
Bir şey terminali açıp scan yazsana.
Ah!
Abi
on iki obje var diyor.
İmdat! S- Şeyi alsana Eren adam. Yere bıraktım. Arılar soktu beni.
çok yaklaşmamak lazım galiba onlara.
Aynen.
Orada bir tane scrap bırakmışsınız. Bir tane scrap bırakmışsınız orada.
Bir dakika bakayım bir.
Bir dakika tekrar aç bakayım orayı.
üç yüz yedi dolar var. Nerede?
Aç bir dakika orayı tekrar. Galiba scrap bıraktınız orada. Aç bakayım orayı.
Oha dokuz obje var diyor. Değerleri yedi yüz bir.
Aldık o scrap'ı ya.
Aldık aldık onu aldık. Gidelim bir tur daha.
Gidelim bir.
Bence uzayalım.
yedi yüz bir diyor değeri.
Bir, bir yer var, oraya gidelim. Ben orayı merak ettim, gel.
Tamam. Biz gidelim. Burak, aa, dur ben şunu şarj edip geliyorum.
Bir, sadece sadece bir yere şey yapmadık.
Al bunu al direkt al.
Ha tamam. Şu aldım. Burak adam eğer aşağıda uyarı verirse söyle.
Huu! Dans, oh yeah, oh yeah, dans, oh yeah.
Ya Allah.
Ne ya?
Açık şu an telsiz. Direkt ana girişten gidelim.
Bir tane önümüzdeki yer var ya, hiç girmedik oraya. Bakalım bir ne var.
Gidelim bakalım ya.
Kaşınıyoruz gibi ama. Şurası. Buraya hiç gitmedik.
Şuraya girdik ya. Ön tarafa gittik. Oraya gittik.
Nereye girmedik?
Ya şu karanlık yere gidelim.
K ikiye mi?
Ben şu C iki mi ne var ya? Şu C ikiden giriyoruz. Aşağı K var.
Aldım, tamam. Git. Boş mu?
Şu karşıda bir şey var mı? Arkamızdan bir şey geliyormuş. Arkamızdan bir şey mi geliyor? Aynen.
Bu geliyor.
Böcük galiba.
Ben çıkamadım, dur.
Benim olduğum yerde bir şey var mı şu an?
Arkada bıçak, böcük var bu arada. Bak.
Şu an loot yok mu? İleride soldaymış.
İleride solda.
Buradan mı? Ha buldum.
Tamam, başka var mı?
E şunu alsana, sen alsana. Sen alsana.
Fener gözüküyor mu? Aynen.
Nerede? Nerede?
Böcek var orada.
İleride sol. A depo.
E, ses geliyor. Bir çıkalım, bir çıkalım.
Burada yaratık var. Buradan çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Çıkış ne tarafta lan?
Gel buradan. Gel. Ananı avradını.
Allah. Böcük burada.
Jump scare attı o. Aşağı düştü galiba.
Gel buradan döneceğiz. Burası değil, şuradan gideceğiz.
Tamam dönelim artık yeter.
Var mı şu an yaratık?
Dön. Bir şey geliyor.
Allah önümde.
Oo. Oo beni.
Gel buraya gel, buraya gel. Çabuk çabuk buraya gel.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Arkamdan kapıyı kapa.
Kapattım.
Gittim.
Uy, yiyordu az daha bizi.
Güzel dodge attım abi.
Geliyoruz.
Bana bir kere dokunsaydı ölmüştüm bu arada. Kıpkırmızıydı. Yaratık var mıymış? Bak, baksın bakayım.
Yaratık var mı?
Sen neredesin?
Yok yok gel aşağıdayım gel. Arılara çok yakın gelme.
Ama burada scrap var gözüküyor bilgisayarda. Oraya gidiyorum. Yok ama neyse.
Buga girmiş olabilir ya. Tam ya gidelim. Kaldırıyorum.
Yeter ya.
üç yüz on dokuz.
İyi bile topladık bence.
Bu üçüncü gün mü?
Bence de. Bu bir gün kalmıştı işte. Şimdi sıfır kalacak. Ya bugün son gün.
Ben şeye gideceğiz direkt. Terminalden gideceğiz.
Ah yeter ya.
Koy. Hayır kendisi başlatmıyor.
Basıyorum.
Aldınız mı hepsini?
Bastınız mı?
Tamam, her şey alındı.
Bastık. Allah bir daha alıyormuş.
Uf.
Güzel güzel.
Uf. Kaç!
Parayı göster.
Tı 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 tı.
Heh. O dört yüz bu arada.
Bir tane anahtar alalım yeter ya. Fazlası zarar.
Tam anahtarı ben almadım. Şu engelliyordu görüşü.
Ama ben gittim zannettim bir an.
Çekil. Yazadan bir dışarı çık bakayım. İçeri çık.
İyi mi? Ne oluyor? Wow.
Fiu.
Na- nasıl
Bu
Dur bir daha
yaptın?
çok iyi.
basmalıyım ona. Ona bir daha basmak zorundayım.
Şu on saniyede bir, on saniyede bir cooldown'u.
Tamam.
Kırmızı tuş.
Tam bak şey yapıyorsun, nasıl söyleyeyim?
Kimi aldığını nasıl yapacak?
Şu şu monitörden seçiyorsun.
Ha, tamam hadi gidelim. Ama benim ışığım yok oldu.
Tam gibi. Aa elma, o zaman eşyalar gelmiyor. Neredeydin sen?
Işık orada mı?
Bir yerde aynen bak burada.
Buradaydım.
Anahtarla şey burada.
Aa, tamam.
Dur bir dakika ona basacağım Elena. Seni geri çekeceğim. Bir dakika merak etme.
Tamam sıkıntı yok o zaman ya.
Eldeki eşyalar durmuyor. Dur dur basma.
Ulan gitsene madem bir manası olsun bırak onu.
Tamam ya al.
Wow.
Oha.
Al şunu hadi gidelim.
Uy.
<laughs> O çok lan.
Şey yapmıyor ama eldeki eşyalar gelmiyor ha. Acil durum için.
Ha. Ben çok tırsıyorum. Kesin önde taret maret bir şey olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım. Girdikleri var mı bir şey?
Burada bir şey var. Duman var. Açayım mı?
Nerede?
Duman. Ben kapatıyorum buraya girmeyelim.
Düz devam ediyor. Ya.
Sen aç.
Solda mı? Ha, sağda.
Alıp geleyim mi?
Solda da var, sağda da var. Sağdakini alsana yazalım.
Allah düşüyordum.
Ee, nerede?
Burası boş.
Nerede, kimde, kim, ben mi? Allah yaz adam gidiyordu az daha.
Yok lan, normal atladım.
Yaratık mı şu an? Kilitli şu kapı.
Açayım mı? Açmamız lazım mı?
Aç. Açmamız gerek, keşke sorsaydım ya. Aha, oha! Üç tane anahtar. Yok, iki tane.
Alıyorum bir. Tamam.
Bir duvar arkasında.
Server room bir şey var mı? Yok galiba, bu boş.
O anahtar nerede ya?
Burada Egg Beater var.
Var mı burada bir şey?
Aldım. Aldım aldım.
Ha, tamam tamam aldı yazalım.
Gidiyoruz. Başka bir şey var mıymış?
Ee, başka bir şey yokmuş, yok.
Neredesin?
Yoktu değil mi? Gel gel kapıya gidelim.
Abi şey K var, K var, K var. Duvarın arkasında.
Duvarın içinde gözüküyor ama.
Tamam o zaman boş ver.
Kalsın o, boş ver. Anahtar var bende.
Ne yapayım? Karşıya gidiyoruz mu?
Şey var, duvarın içinde bir tane buğda var. Var mı burada bir şey?
Acile geldik gibi geldi bana. Yangın çıkışına.
Ee, yok mu burada?
Kitle.
Anahtarım var.
Bir şey var mı bunun kapı? Aç. Ee, kırmızı ışık gördüm.
Ona orada bir şey mi vardı?
Kırmızı ışık gördüm. Ama yok.
Mayın var mı? Tamam.
Mayın mı var? Aynen burada. Alabiliyoruz mu? Yok.
Yok yok, yaklaşma. Mayını alamıyorum yazalım.
Almadım, <laughs> almadım. Gidelim mi adam? Söyleseydi keşke, anahtarımızı harcamazdık ya.
Ya anahtarı boş harcadık, yok. Bir şey var dedi de herhalde mayınmış.
Mayın da o zaman.
Bir posta bırakmaya geliyoruz o zaman. Adam rapor ver.
Kendimiz bırakalım. Benim şeyim yok çünkü.
Ha, yaşıyorsun değil mi?
Zıplayamıyorum. Heh. Elleri ellerime, gözleri gözlerime yakışır.
Yazalım.
Efendim?
Yukarı mı çıktın?
Yangın şeyindeyim. Gel.
Tamam geliyor. Tam
İyi sen olsan.
şarkı söylüyor ya.
<laughs> Bismillah. He. Okay, alright. He. Acaba söylemeyip push'luk mu yapsam? <laughs> Hoş geldin.
Yaz adam üç tane yaratık varmış. üç tane yaratık varmış burada.
Şurada mayın var.
Backrooms'a geldik.
Aa, mayın var şurada. Ne yapalım?
Gidelim mi şu karşıya? Bir şey var mı?
Ha, karşıda. Alsana scrap var bak tam o mayın mı?
Mayın o mayın.
Mayınmış.
Karşıda bir şey var mı onun dışında?
Karşıda bir şey var mı şu an gözüken? Yaratık varmış, yaratık varmış. Orada bekliyor, yaratık var dedi. Sağında, direkt sağında yaratık varmış. Gel buraya. Ma mayın olabilir mi?
Ya bakalım da.
Mayın olabilir mi? Mayın var çünkü burada bir tane. Sabit mi duruyor yaratık? Tamam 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 mayın o mayın.
Ananı avradını. Yaratık yaratık.
Değilmiş. Yaz adamı çeksene.
Bırak lan beni. Işınla ışınla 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 ışınla.
Işınla, ışınla yaz adamı ışınla.
Uf. Merhaba.
İyi misin Yağız adam?
<laughs> Kurtarıcım benim.
Lan böceği de getirdim.
Sarıl bana.
Böceği de getir.
<laughs> He?
<laughs> Böceği de getirdik yanımıza.
Valla. Nerede?
Bö- Böcek duruyor bende şu an burada.
<laughs> Boş ver, yok bende o.
Efendim.
Ben geliyorum.
Çek, çek.
E, geliyor mu?
<laughs> Geliyorum.
Size bir eşya var mıydı? Hadi.
Ee, ışık vardı. Gerek yok.
Tamam gerek yok.
Ama loot'u çok az aldık. Şu ana girişten girelim bence o zaman. Veya oradan girelim yaratığı almışken.
Tamam tamam bir şey yokmuş. Ya boş ver boş ver. Ne yaratığıydı oradaki?
Böcek gibi bir şey. Yaratık yokken bir bakalım oraya.
Tamam boş ver ya. Boş ver boş ver. Var mı şu an burada bir şey?
Burada bir şey yoktu ki. Buraya girmedik sadece. Aa, K varmış. Aldım da burada çok şey var ya. Bu kesin kör ediyordur bize.
Bir şey var mı şu an?
Ana bu ne?
Mayın var solda.
Yaratığı görmüyor musun?
Ne yaratığı? Mayın vardı sadece yerde.
Burada yaratık var. Neyse. Gördüm. Şurada bir şey var.
Yaratık da varmış.
Benim benim şey mi?
O ne?
Benim telsiz.
Aa, lan niye böcek böcek yaz adamın yerine gelmiş.
Tamam. Ananı avradını! Bir ışın... Işınla, ışınlama dur. Uh. M on, M dokuz açsa ya. Alo. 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 Alo dedim sana.
Yaz adam. Alo, alo.
Arkanda. M dokuz açsın.
İyi misin?
M dokuz açsın.
M dokuz mu dedi?
M Aa!
Kaç kaç kapıdan kaç. Bir şey yok. Ha. Oğlum yüzüme kapattı.
Aa! Işınlasın beni.
<laughs> Adam ışınla derken yarıda kesildi.
Yok tamam tamam. <laughs> Tamam siktir bir de bu ne ya?
Gidelim.
Abi, envanterinde yerin var mı? <laughs>
Gel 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 gel. Şunları bırak.
Sıçarım böyle yaratığa ya, uçuyor küçük şey.
Gel.
A- Hamam böceği uçar mı ya? Allahsız. <laughs>
<laughs> Çok hızlı bu arada.
Bu ne lan?
Böcek Yağız adamla birlikte geldi.
Oha.
Bende yoktu o kapı.
Bunu da satabiliyoruz mu?
Kapa kapıyı, bende yok o. O, o şu an o bir- beni yakalayan puşt orada o. Uçuyor orada puşt herif.
Sağ tık atınca yakalan şey yok oldu.
Anasını satayım. Uçan hamam böceği mi olur ya? <laughs>
Oğlum o değil de burası, burası çok gerici ha. Acaba sizi çeksem mi, çekmesem mi, eşyalarınız gider mi, gitmez mi? Öyle bir ikilemde kalıyorsun ki.
Vallahi ben bağırıyorum beni çek diye. <laughs>
Dur, Weed ne bu arada?
E, Eren'den bir şey demiyor ki.
Bana bir walkie talkie lazım.
Bir dakika.
Paramız varken alalım.